Evet arkadaşlar, Taflancık köyündeyim. Fındık. Fındık yanında görüyorsunuz erik. Şu eriği yiyeyim ya. Gel bakalım. Şu eriği kopartacağım. Evet. Görüyorsunuz eriği. Ve böyle taflan. Üç meyve yan yana. Sizin için bir de taflan kopartıyorum bak. Hop. Nasıl? Aşağılar fındık ağacı hep. Yerde ısırgan var. Görüyorsunuz. Güzelliği. <coughs> Erik. Erikler, taflanlar, fındıklar, fındık, fındık. İşte bu kadar. Tepelerde de fındık, taflan var. Bakın. Görüyor musunuz? Of of of. Ayağım hep ısırgan battı vallahi. Yerde ısırganlar var. Görüyor musunuz? Bakın beyler. Taflan, fındık, erik yan yana. Üçü bir arada.